Selam, ben geldim. Şimdi çok güzel bir konuya değineceğim. Önce bir videomu hemen beğenirseniz çok mutlu olurum. Şimdi ayaklarda oluşan mantar için size iki tane hızlı bir şekilde tarif vereceğim. Alternatifli. Çok mesaj attığınız için buna da ağırlık vermek istedim. Herkesin yaşadığı ciddi bir sorun. Ben ayak mantarı, tırnak mantarı olmadım ama tırnağım çıkmıştı. Acısını da biliyorum. O mantar da insanın canını çok acıtıyor. Çok da rahatsız ediyor. Hem görüntü olarak hem sağlık açısından. Şimdi vakit kaybetmeden size iki tane seçenekli tarifim var. Önce ilkinden başlayalım. Bunun için beyaz sirke kullanacağız, tamam mı? Beyaz sirke ve sarımsak yağı kullanacağız. Bu benim kendi yaptığım benim sarımsak yağım. 10 numara oldu. Şiddetle tavsiye ediyorum. Tamam mı? Bilmiyorsanız nasıl yapıldığını da daha sonra size gösteririm. Şimdi yalnız var ya, hazine gibi bir şey sarımsak yağı. Derler her derde deva. Ay, kapağını açamadım. Hay, nasıl kapattıysam. Evet. Şimdi şunu alalım. Şimdi eşit miktarda koyulacak, tamam mı? Şöyle yarım tatlı kaşığı koydum. Yarım tatlı kaşığı beyaz sirke. Bu beyaz sirkeyi her yerden temin edebilirsiniz. Ve yarım tatlı kaşığı da sarımsak yağı. Tamam mı? Bu işlemi yaparken de metal kullanmıyorsunuz. Zaten mantar da sonuçta bir enfeksiyondur. Şu ikiliyi güzelce karıştırın. Birkaç dakika birbirine girmesi için hızlı bir şekilde karıştırın. Eşit miktarda zaten beyaz sirkesi, sarımsak yağını karıştırdık. Bu enfekte olan ayak tırnağına uygulayacaksınız, tamam mı? İyicene yedireceksiniz bu karışımı.
Buram buram sarımsak kokuyor bu arada. Nasıl güzel bir yağ yapmışım. Valla şiddetle tavsiye ediyorum. Size hep sağlıklı olan yağların tariflerini veriyorum ama muhakkak evinizde bu sarımsak yağı bulunsun, tamam mı? Tarifi bilmiyorsanız bana yazın. Ben size nasıl yaptığımın videosunu çekerim isterseniz bu arada. Çünkü her derde devadır. Şimdi bunu enfekte olan tırnağa uyguluyorsunuz bir pamuk yardımıyla. Yalnız temizliyorsunuz. Tertemiz oluyor, tamam mı? Ve bu mantar olan bölgeye nasıl diyorum, şöyle göstereyim mi size? Johnson, Dalim bebe şampuanları yok mu? Alkol, paraben, SRS, PS hiçbir şey içermiyor. Bunlardan kullanarak yıkayın. Çok baskı uygulamayın. Üzerine bir lif mif sürmeyin. Mantar sonuçta, anlatabildim mi? Sonra kurulayın güzelce havlu peçeteyle. Normal havlu da kullanmayın. O ayağınıza değdirdiğiniz bezleri, havluları, çorapları hep ayrı yıkayın bu süreçte, tamam mı? Çorabı bile hatta hani atın çöpe diyeyim. <laughs> Dermişiz o kadar zengin miyiz? Her gün çorap değiştireceğiz. Ama bunu yaparsanız zaten geçecek. Neyse. Bunu sürün temizledikten sonra hijyenini de anlattım zaten. Anlatmama da gerek yok biliyorsunuz. Bir bandajla o mantar olan parmağınızı sarın. Birkaç saat böyle bekleyin, tamam mı? Daha sonra yıkayıp duruluyorsunuz. Açık bırakıyorsunuz, tamam mı? Şöyle bandırıp sürün, açık kalacak. Ama bunu sürdükten sonra bandaja saracaksınız. 2 saat bekleyecek bu. Anlaştık mı? Bu böyle. Şimdi öteki tarifime geleceğim. Eğer evde sarımsak yağınız ve beyaz sirkeniz yoksa ikinci tarifim yine sarımsakla. Sarımsak antibiyotik görevi görüyor biliyorsunuz. Bir tane sarımsağı alıyoruz. Bir tane sarımsak. Her zamanki gibi şu ezme işlemi. Neyse, Allah'tan bu dünkü videom gibi değil. Hemen ezildi. <laughs> Bir tane sarımsağı ezdim. Ben az ezdim de siz böyle iyicene ezin, tamam mı? Leşini çıkartın. Yani çok çok ezin. Sarımsağın suyu çıksın, tamam mı? Çok ezdiğimizi farz ediyoruz. Ve zeytinyağı kullanacağız.
Bir tatlı kaşığı da zeytinyağını aldık. Bunu 2-3 dakika karıştırmanızı istiyorum şu karışımı. Tamam mı? Sarımsağı çok, keşke ben de neyse çok ezseydim. Hani vakit kaybetmeyeyim diye az ezdim. Sarımsağı iyicene dövün, çok iyi ezin ve bir tatlı kaşığı zeytinyağı koyduktan sonra çok iyi karıştırın, karıştırın, karıştırın. Şöyle bir 5 dakika bekletin. Tamam mı? 5 dakika bekledikten sonra yani sarımsak kendisini salsın, çok felaket dövün ama. Tamam mı? Lütfen, işe yaramaz yoksa. Tuz buz edin sarımsağı. Bir diş sarımsak zaten, bıçakta kullanmayın. Metal de kullanmıyorsunuz. Tamam, bunu yaparken zeytinyağını da bu benim gösterdiğim plastik. Yani ben şu anda ne yaptıysam aynısını yapın. Bir tek sarımsağı çok dövün. Tamam mı? Mantar çünkü gerçekten ciddi, hafif, hafif bir mevzu değildir. Hani insan bir şey yaşarsa anlar. Değil mi? Yaşamayan kimse kimsenin acısını vallahi bilemez. Ay canım geçmiş olsun falan fıstık deriz, döneriz arkamızı. Herkes kendi acısıyla baş başa kalır. Bu her gün geçene kadar uygulanacak, tamam mı? Bu mantar şikayeti geçene kadar her gün bunu tekrarlıyorsunuz. Bu tarifim için de geçerli, bunun için de geçerli. Evde hangi malzemeniz varsa, beyaz sirke, sarımsak yağı varsa bu. Yoksa bir diş sarımsak ve organik zeytinyağı. Size iki tane tarifim burada. Geçene kadar lütfen akşamları uygulayın. Bandajla sardıktan sonra 2 saat bekliyorsunuz. Sonra yıkayıp kuruluyorsunuz. Açık kalacak ondan sonra. Her akşam uygulanacak ta ki geçene kadar. Rabbim şifanızı versin. Allah hastalık da hiçbirimize göstermesin. Dermansız dert de vermesin diyorum. Ve sizi çok seviyorum. Beğenmeyi unutmayın. Yeni videomla birazdan karşınızdayım. Sağlıkla kalın ve hoşça kalın.